Evet, yeni bir konu diyelim. Şimdi arkadaşım işaretleri farklı olan sayılar toplanırken sayıların farkı alınır. Büyük olanın işareti başa konulur. O zaman burada söz büyüğün. Bak buraya. Hocam işaretleri farklı mı? Evet. Büyük olandan, büyük olan sayıdan küçük olanı çıkartıyorum. Büyük olan sayının işareti ne? Tabii ki de burada eksi olduğu için buraya eksiyi yazıyorum. Evet. Dikkat. Bak buradasın. Zıt işaretli sayılarda büyük olan sayıdan küçük olanı çıkartıyorum hocam. Büyük olan işaretini buraya tabii ki de yazıyorum. Geldik örnek ikiye. Hocam şimdi ben ne öğrenmiştim? İşaretleri aynı olanları topla. O zaman bak burada bir şu on sayısı bir burada dursun. İşaretleri on olan şey işaretleri aynı olanları kendi arasında toplayalım. on beş, on sekiz, yirmi iki. O zaman hocam şurası eksi yirmi iki oldu mu? Peki hocam şimdi geldik olay, işaretleri farklı mı? Farklı. Evet, bunun önünde hiçbir işaret yoksa bunun artı olduğu anlamına geliyor. İstersen bunu da böyle yazalım. Şimdi bunlar zıt işaretli mi? Zıt işaretli ne demek? Biri artı iken biri eksi mi? Tamam. Evet, zıt işaretli, şu iki sayının işaretleri zıt işaretli. O zaman büyük olandan küçük olanı çıkardığımda on ikidir. Büyük olanın işareti nedir hocam? Eksidir. Geldik, gel buraya, dikkat. Hocam şimdi eksi üç burada bir dursun. Tamam mı? Artı da burada dursun. Şunları toplayacağım kendi arasında. Niye? Aynı işaretli olan sayıları kendi arasında topluyor idim. Hocam on beş, yirmi. O zaman yirmiyi buraya artı yirmi olarak yazdım. Şimdi hocam geldik buraya. Bak şimdi bunların işaretleri zıt mı? Zıt. Niye? Sayıların işareti artı, sayının işareti eksi. Bu zıt işaretli olduğu için büyük olan sayıdan küçük olanı çıkartıyorum hocam ben. Büyük olanın işaretini yazıyorum. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.